Bir kitap keşfettim ve hayatım değişti. Evet. Hey Sen Bir Mucizesin isimli kitap, Recep Özer'in kitabı. Recep Özer'in videolarını ben YouTube'da hep görüp de hiç izlemiyordum. Ta ki bir gün e, kıyafetlerimi değiştirirken arka planda bir videosunu açtım. Daha doğrusu Çağla Şikel'in bir videosunu açtım. Recep Özer'in açıklamalarını dinledim. Bir saatlik bir videoydu. Ve dinlediğim anda bütün işimi gücümü bıraktım. Bu adam beni hipnoz etti. O kadar etkilendim ki videosundan. O videodan sonra hayatımda beğenmediğim şeyleri değiştirebilecek gücü bulmam için bu kitabı okumam gerektiğini fark ettim. Bence kişisel gelişim alanında yazılmış en, en güzel kitap. Ben birçok kitap okudum bu arada kişisel gelişimde. Hatta yüz kitap varsa doksan beşini okumuşumdur. Bu kadar da iddialıyım. Ama bu kitap iddiaların ötesinde bir kitap. Bana çok iyi geldi. Bana okuduğum günde sadece bunu kişisel gelişim değil, çekim yasasına dair de bir kitap olarak görebilirsiniz bu arada. Bana okuduğum günde, uyguladığım günde istediğim şeyi veren bir kitap oldu bu. İnanın bu kadar etkili bir kitap hayatımda okumadım. Kitapta öncelikle bir açıklayayım. Bu kitap kalın bir kitap değil ya aslında. E, üç yüz sayfaya yakın bir kitap, tam bakamadım şu anda. Kitapta önemli gördüğüm bölümlerin notlarını aldım zaten. Bu bir interaktif kişisel gelişim kitabı. İnteraktif ne demek? Atıyorum siz bolluk bereketle ilgili bir bölüm okuyorsunuz. Bölümün başına bir kare kod var. Kare kodu okuttuğunuzda meditasyon sayfası açılıyor ve meditasyonu yapıyorsunuz. Ardından o bölümü okuyorsunuz ya da bölümü okuduktan sonra baştaki kare kodu okutuyorsunuz ve meditasyonları inanın çok başarılı. Gerçekten çok başarılı. Bittikten sonra yeniden doğmuş gibi oluyorsunuz. Şimdi bendeki mucizeleri anlatmak istiyorum. Aslında çok çok mucize oldu ama etkilendiklerimden bir tanesi. Kitapta bir bölüm var ve bu bölümde evrene nasıl diye sorular sorun diyor. Şöyle, nasıl ev alabilirim diye sor. Ama evrenden cevabı bekleme. Kendi içinde cevabı arama. Sen sadece nasıl diye sor ve kenara çekil diyordu. Sonra da örnekler veriyor. Atıyorum işte uzun zamandır görmediğim bir arkadaşınla görüşmek istiyorsun. Nasıl arkadaşımla görüşürüm diye sor falan. Böyle çeşit çeşit sorular, örnekler vardı. Ben de bir arkadaşım var. Onunla bozuştuğum için kendimi kötü hissediyorum. Sürekli elim telefona gidiyor ama bir türlü mesaj atamıyorum. Kendimin yüzde yüz haklı olduğunu bildiğim bir konu. Bu yüzden de asla ona yazıp da barışmak da istemiyorum açıkçası. Ben de bu kişiyle ilgili sabahtan not defterime şunu yazdım. Bu bölümü okudum ve çok etkilendim. Nasıl arkadaşımla yeniden buluşabilirim yazdım. Sonra da o, zaten dışarı çıkacaktım. Dışarı çıktım, üstümü falan giydim, dışarı çıktım. Ve çıktığımda, arkamı döndüğümde arkadaşımın orada olduğunu gördüm. İnanın aynı gün. Ya bu mucize değil, bu ne? İnanın yani. Sonra onu gördüm. Konuşmak istemediğimi fark ettim. Yanına gitmek istemediğimi fark ettim. Ve Bıraktım ya. Artık bu içimdeki öfke, kırgınlık, kızgınlık her neyse bunu o arkadaşımla ilgili şeyi serbest bırakmam için bir vesile oldu bu bana. Ve e, bu kitaba da inanmama bir vesile oldu aslında. Ben bu kitabı şöyle okudum. Kitapta çeşitli bölümler var. Mesela diyor ki özgürleşmek istediklerinizi yazın, şükretmek istediklerinizi yazın işte. Çeşitli bölümler var. Ben bunları bir defter aldım kendime, boş bir defter ve o kitapta istenen şeyleri hep başlık altına yazdım. Şükrettiklerim mesela, hayatıma vizyonlamak istediklerim, hayatımda değiştirmek istediklerim gibi çeşitli başlıklar altına yazdım. Defterimde hala duruyor. Bu şekilde kitaptan maksimum verimi aldığıma inanıyorum. Kitap gerçekten çok çok güzel. Recep Özer'i de birazcık anlatayım. Ee, okuduğum ve hatırladığım kadarıyla bir matematik öğretmeni ve matematik öğretmenliğinde mutsuz olduğunu keşfettiği bir anda mesleği bırakıyor. Tabii ki öncelikle buradaki uygulamaları öğrencilerin üzerine deniyor. Ardından mesleği bıraktıktan sonra da eğitimler vermeye başlıyor. İnsanlar da yepyeni kapılar açmaya başlıyor. Hem Türkiye'de hem yurt dışında birçok eğitimlere, seminerlere katılıyor ve insanlara da eğitimler veriyor. Gerçekten onun ışığından geçmiş insanların hayatı değişiyor ve benim de hayatım değişti. İnanın ben hayatımı bununla değiştirdim. Kendimi bir kapalı kutuya almıştım. Ben bu kapalı kutuyu açtım. Kendimdeki sıkışık buldum. Bedenimdeki blokajlarımı kaldırdım. Bu yüzden bu kitap benim için mucizevi bir kitaptır. Zaten kitapta diyor hey sen bir mucizesin diyor. Ben de mucizeleri hayatıma bu kitapla birlikte çektim. Bu kitabı almak için bir yayın evine bakmayın. Bir kitapçıya gidip bakmayın. Muhtemelen bulamazsınız. Çünkü ben de çok aradım. Bulunduğum şehirde bütün kitapçıları gezdim ama bu kitap sadece kendi yayın evinden satışa sunuluyor ve Trendyol üzerinden alabilirsiniz. Kesinlikle de alın diyorum. Zaten cüzi bir miktar. Bir insan hayatını değiştirmek için falcıya gidiyor. Falcının dediklerine üç yüz beş yüz lira para veriyor. Terapiye gidiyor, üç bin beş bin lira terapi parası veriyor. Yani bunları gitmeyin diye demiyorum ama para bir şekilde gidiyor. İnanın hayatınızı değiştirmek bu kitabı almak kadar kolay. Benim hayatımda çok ciddi dönüm noktalarını ben bu kitapla yaşadım. Bu kitabı da zaten kimseye vermeyeceğim. Başucumda duracak. Ne zaman neye ihtiyacım olursa bu kitaptan bir bölüm açıp okuyacağım. Aynı zamanda meditasyonlarını da yapacağım. Meditasyonlarına da bu arada kitabı almadan ulaşamazsınız. Yani para verirseniz ulaşırsınız ama kitabı alırsanız ücretsiz olarak da ulaşabiliyorsunuz. Ee, YouTube'daki falan meditasyonlara benzemiyor. Çok güzel meditasyonları var. Altını çize çize okuduğum çok değerli bir kitaptı. Eğer siz de hayatınızı değiştirmek istiyorsanız mutlaka okuyun. Kitabın son bölümünde hastalıkların şifasıyla ilgili bölümler vardı. Mesela korku. Neden korku? Korku mesela geçmişte yaşadığımız bir şeyden ötürü meydana gelirmiş. Atıyorum alerji. Alerji neden meydana gelirmiş? Kendi gücünü kabul etmemekle ilgiliymiş. Bunu aşmak için de insanın kendisine ben güçlüyüm, hayatı ve insanları kabuldeyim, beni üzenleri affediyorum ve özgür bırakıyorum gibi olumlamalar yapması gerekiyor. Burada bütün rahatsızlıkların, bütün demeyeyim de yani bayağı yaygın rahatsızlıkların hangi sözcüklerle iyileşebileceğine dair bir bölüm var. Mesela bacak sorunları gelecek korkusundan kaynaklanıyormuş ve geleceğime güvenle ilerliyorum olumlamasını yapmak bacak sorunlarını ortadan kaldırıyormuş. Bu arada bu bilimsel Kaynakları ışığında bize bunları söylüyor. Bu yüzden kitap benim için çok çok değerli. Evet, bu şekilde emin olun her kişisel gelişim kitabını böyle elime alıp da önermem, videosunu çekmekle uğraşmam ama gerçekten çok çok güzel bir kitaptı. Şiddetle tavsiye edeceğim bir kitaptı. Bu videoda reklam ya da işbirliği yoktur. Tamamen kendi tecrübelerime dayanarak okudum ve okutmak istiyorum. Sizler de bu ışıktan faydalanın istiyorum. Umarım sizin için verimli bir video ve kitap olur. Yeni videolarımda ve yeni önerilerimde görüşmek üzere.